Kral kral bence gelmez. Sadece eve gel. Dur. Artık
Evet, değerli e, Posoflu hemşerilerim, değerli kardeşler, değerli hemşerilerim, şu an evet Zülali Baba'nın, Aşık Zülali'nin doğduğu köydeyiz.
Oradan kaç, oradan kaç, kaç. Kaç kenara.
E, namı eski ismiyle Suskap, Posof Suskap'ın Suskap köyündeyiz. Şu an Aşık Zülali köyünü minareden çekiyoruz. Camının gördüğünüz gibi hemen minaresindeyiz. Köyümüz büyük olduğu için biraz yüksekten çekelim dedik. Hakikaten e, biliyorsunuz köyümüz Aşık Zülali Baba'nın köyü.
Ya Mikail abi.
E, bir zamanlar bir zamanlar üç yüz haneli olan üç yüz haneli olan köy şu an e, yaklaşık yüz hane var.
Oradan bir de kimse gelmesin. Oradan şeyler atın. Kimse gelmesin dedi bakalım.
Şu an e, yüz hanelik bir köy. yüz haneden biraz daha fazla sanıyorum. yüz yüz yirmi hanelik bir köy. E, gördüğünüz gibi köy bayağı değişti. Köyün e, çevresini köy demek değil, bir ilçe gibi. Yani Posof'tan bir farkı yok. Gördüğünüz gibi e, yeni dönüş yapanlar. Belki Posof'ta en çok dönüşler olan e, köylerden biri Aşık Zülali diyebiliriz. Her sene dört beş e, ailenin köye dönüş yaptığını biliyoruz. E, ve Zülali Baba'nın köyü dediğim gibi şu an çekmekteyiz. Evet, şu an Posof'ta hava gördüğünüz gibi biraz kapalı bir hava var. Ee, ve evet, Şekeregil.
Bir eve gelsin.
Şekeregil dediğimiz mahalle.
Atma da. Oraya koy, atma, sakın atma.
Evet, bu taraf Şekeroğlu'nun oturduğu mahallede bu taraf. Evet. Şekeroğlu'nun evi burası değerli dostlar.
Koyuyorum ben buraya.
Onu da söyleyelim.
Ha oraya koy.
Eve geldim.
Herkesi bekleriz. Ta- tanıyan tanımayan herkesi Şekeroğlu bekliyor. Aşık Zülali'deyiz. Ve köyün şu an gördüğünüz gibi henüz belki üçte birini gösterdim. Ee, diğer taraflarını da gösterelim. Ee, Hacıgil Mahallesi'ni görüyoruz. Hacıgil, Hocagil ve e, Kuşgil dediğimiz mahalleler yine e, Kurdaşgil Mahallesi bu tarafta söyleyelim. Yegengil Mahallesi, e, yine e, Şırınagil dediğimiz mahalle yanımızda Kurbanagil var. E, Metogil, Metogil Mahallesi. Selamünaleyküm. Kezim mi?
Kezim merhaba Kezim mi?
He, abi
Kimse, kimse uğramasın oraya bir şey.
şimdi
Çöpleri atıyorum aşağıda, kimse gelmesin.
evet şimdi köy çekmeye devam ediyoruz.
Kamera hepsini
Evet, nasıl cami?
İyi.
Minareden güzel mi?
Çok güzel. <laughs> Mehmet Akif.
Evet, ismin ne? Ee, bir ezan oku bakayım Mehmet Akif. Az oku.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Elinde böyle yap.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ya ilahe illallah, Allahu Ekber.
Aferin. Çok güzel.
Gelsin bunu.
Çok güzel. Ha, tamam. Bir, çok güzel okudun. Evet. Şimdi evet e, en son Hacıgil, Hocagil demiştik. Mahilgil, Deavsar. Yanımızda e, mahallelerin isimlerini Deavsar. Mahallelerin gördüğünüz gibi hem çekiyorum hem de mahallelerin isimlerini söylüyorum. Çünkü gençlerimiz bilmiyor. Maalesef gençlerimiz kendi öz köyünü bile bilmiyor. Bundan dolayı e, çekerken isimlerini söylüyorum ki ta ki gençlerimiz de isimlerini öğrensin. Mahallemizin, en azından köyümüzün isimlerini, mahallelerini öğrensin. E, şu an evet yine Cinçargil, Cinçargil Mahallesi, Hokeregil, işte Hokeregil biraz daha aşağıda, e, Tırnelgil, e, Tuhaburgil mahallelerini ve e, yine bu tarafı da dönersek, evet, Çikogil, Çikogil Mahallesi, yine e, Odabaşıgil, Tadagil dediğimiz mahalleler ve yukarıda yine e, Yavsar biraz daha aşağıda diyelim, e, Mehmetegil Mahallesi, Demirçigil en üstte olan mahalle, kaleye yakın mahalle Demirçigil. Evet, bu kalenin olduğu mahalle Demirçigil ve biraz daha, evet, gördüğünüz gibi köy gerçekten büyük. Mahalleleri saymakla bitmiyor ve belki unuttuklarım da var. Ee, yine bu tarafta dönersek yine az önce söyledim, e, Şekeregil, Şekeregil demiştik. Ee, Ömergil, Mahmutgil mahalleleri bu tarafta yine ve evet e, yine e, Gagezegil biraz daha aşağıda, evet, e, Holosgil dediğimiz mahalle, evet, Stilgil, Stilgil'de şey yapalım. Stilgil mahallesi yine bu tarafta ve okulumuz gördüğünüz gibi köyün girişinde.
Bir de dağları tanıtalım. İşte dostlar, bu dağ e, Suskap'ın gölge verdiği için ismi Gölgeh Dağı kalmış. Gölgeh diyoruz ama asıl gölge yaptığı için Gölgeh Dağı dediğimiz bu. Alacakaya bu tarafta. E, Gölgeh Dağı ve yine Karap Dağı. İşte gördüğünüz gibi duman, dumanlar için, sis duman içinde şu an. Yine e, Ulgar Dağı biliyorsunuz bu tarafta ve ayrıca Ulgar Dağı'na giden, yaylaya giden yolu görüyoruz. Şu an evet bu yol bu yol düz gidildiği zaman Aşık Zülali Yaylası Ulgar Dağı'na kadar çıkabilirsiniz. Aslında bu yol e, işlek olsa değerli dostlar biliyorsunuz şu gösterdiğim yol, evet şu an yaylaya giden bizim Aşık Zülali Yaylası'na giden yol işlek olsa inanın e, Ardahan'a belki on kilometre on beş kilometre buradan daha kısa e, gidiliyor. E, burada bu yolu tabii ki sadece Aşık Zülali değil, civar köyler de kullanabilir. Gol gibi, Agara gibi, Vakla gibi. E, bu, bu yol işlek. Bence iş bu şu yol gösterdiğim yol, şu yol mesela ta Soğukpınar'a kadar çıkıyor ve en az on on beş kilometre bizim Ardahan'a e, biliyorsunuz Ardahan'a mesafe kısalıyor şu yaylaya giden yol. Umarız bir gün onarım olur diyoruz. Bunu evet çekmişken bunu da söyleyelim. Evet, bu yol Ulgar Dağı'na çıkıyor. Buradan e, Karap Dağı eteğinden yayla yolu olarak Ulgar Dağı'na çok kısa bir e, mesafede ulaşılıyor. E, en az yani Ardahan'a on on beş kilometre bir yakınlaşma ile şu an Ardahan seksen kilometre ise belki altmış beş altmış kilometre e, buradan daha on on beş kilometre daha yakın diyebiliriz. İnşallah bir gün bu yol yapılır diyoruz. Ve eski yayla yolu dediğimiz yolu görüyoruz. Gördüğünüz gibi bugün hava Aşık Zülali'de hava biraz kapalı. Ee, sadece Aşık, Aşık Zülali değil, Posof'un genelde böyle gördüğünüz gibi. E, Vakla'da da yine hava kapalı, sis duman. Göl'de de yine aynı. Ve Obor köyünü görüyoruz. Karşıda Obor köyü var.
Evet, gördüğünüz gibi Aşık Zulali camısından, minareden, minareden çekim yapıyorum şu an. E, minaremiz değerli dostlar, onu da söyleyelim, gördüğünüz gibi e, onarıldı. Kapılar değişti. Onu gösterelim. E, minarenin kapısı e, ahşap bir kapı vardı. Kapı değişti, onarıldı. E, camımızın çok şükür bakımı yapıldı. Kapıyı attık mı acaba? Kapı, he, atıldı değil mi? Evet, kapıyı, kapıyı, evet, eski kapıyı atmışız. Güzel oldu. E, emeği geçen camımızı onarımında, bu camının onarımında emeği geçen herkesten Rabbimiz razı olsun diyoruz tekrar. Evet, Aşık Zülali'den, bu güzel köyden sizleri selamlıyoruz. Başka bir çekimde görüşmek üzere diyelim. Şimdilik herkese selamlar değerli dostlar. Evet, gördüğünüz gibi Posof bu sene yemyeşil. Daha evet biçine biçine daha yeni yeni başlanıyor. Şu an yorum var mı diye bakıyoruz. Yorum pek göremiyorum. Şu an izleyenler var ama yorum, evet, yorum yapan, bizi izleyen hemşehrilerimizi biz de selamlıyoruz. Gördüğünüz gibi köyün biraz daha dışında ev yaptıranlar var. Ee, değerli hemşehrimizin Cahit Taşçı'nın evi. Allah hayırlı etsin diyoruz ve evet değerli dostlar, köy inanın çekime doyum olmuyor. Güzel köyü. Evet. Herkesi selamlıyoruz. Aşık Zülali'den herkese selamlar diyelim. Evet. Bir arkadaş camının içinde göster demiş. Evet, camının içinde e, tez tez çekim yapıyoruz. E, camın içinde birazdan isterseniz gösterelim. E, evet, camı yeni onarım oldu. Camıyı da çekmeye çalışacağım. iki üç dakikada çekelim camıyı. Şimdilik değerli dostlar, Posof'tan selamlar diyoruz. Aşık Zulali Baba köyünden herkese selamlar. Birazdan camının e, içinden de biraz çekelim. Biraz birkaç resim de tabii ki çekmiş çıkmışken resim çekeceğiz.
Eyvallah. Her mahalleyi, evet, her mahalleyi ayrı ayrı çekmeye çalışıyoruz. Gördüğünüz gibi. Tekrar herkesi bu güzel köyden, Zülali Baba'nın doğduğu köyden selamlıyoruz. Cümleten selamlar. Fuat Gündüz bizim köy hangi zaman çekeceğim diyor. Hangi köy? Fuat Gündüz hangi köy olduğunu yazarsa ayın yirmi dördünde Gönül Açan köyüne gideceğiz. Şuvaskal'a gideceğiz. Çuvantel, e, Gergüsüben, e, değerli dostlar, Gergüsüben yine e, Cilvan'a, Zendar'a kadar gideceğiz. Ve Oktel, daha sonra Oktel, e, evet Uluçam demiş. Evet, inşallah en kısa zamanda gideriz. Evet, e, Oktel yine değerli dostlar Senkluya köyleri çekeceğiz tabii ki. Al köyünü, tabii ki Al köyünü. Segre'yi de unutmuyoruz. Al, Segre, yine Yeniköy, Arile'yi birlikte çekeceğiz. Evet, Al köyünü. Çünkü köyler biliyorsunuz birbirinin yanı başında sıra sıra dizilmiş. Al, Segre, Yeniköy, Arile e, birlikte çekeceğiz. Zaten duyuru yapıyoruz devamlı. Yakında inşallah Şuvaskal'dayız. Şimdilik sizleri Zülali Baba'nın, Aşık Zülali'nin doğduğu köyden e, selamlıyoruz değerli dostlar. Evet. Erdal Yüksel. Evet, Ardahan yeni garajını çektim. Ardahan yeni garajını Ardahan Sesi grubundan bakabiliriz. Oradan e, kayıtlar var. Hatta iki kere çektim. Şu an Aşık Zülali köyündeyiz. Zülali Baba'nın köyünü çekiyorum. Herkese tekrar selamlar diyoruz. Gördüğünüz gibi yemyeşil bir köy. Ee, ve bir tarafı Karap Dağı, bir tarafı da Arsiyan Dağı. Şu an Arsiyan, Arsiyan nerede? Arsiyan burada. Fakat Arsiyan dumandan görünmüyor şu an. Arsiyan bu tarafta. Evet, birazdan camın içinden de çekim yapacağım. Az sonra camı onarıldı biliyorsunuz. Aşık Zülali Baba camısı, Posof Aşık Zülali Baba camısı onarıldı. Camı içinden çekeceğim. dört beş dakika çekelim. Tekrar, evet, daha önce çektim ama tekrar çekmemizi isteyen arkadaşlar var. Sizleri Şekeroğlu Zülali Baba köyünden selamlıyor. Az sonra camın içini çekeceğiz inşallah. Bizi takip edin değerli dostlar. Birazdan Zülali Baba camısını göstereceğiz. Gerçekten muhteşem oldu. Herkese, emeği geçen herkese selamlar diyoruz Posof'tan. Ee, selamlar. Biliyorsunuz yarın da Posof Şenliği var. Yarın başlıyor. İnşallah Posof Şenliği'ni de çekmeye çalışacağız. Şimdilik selamlar diyoruz. Az sonra camın içinden çekim yapacağım. Şimdilik selamlar. İşte değerli dostlar, doyum olmuyor. İnanın güzel bir görünüm var.
Evet. Evet. E, Ardahan'ın benim sayfamda da var. Ardahan'ın Sesi e, grubunun sayfasında da var. E, otogarı çekmiştik. Ardahan otogarını. İki defa çektim. Ona bakabilirsiniz. Şimdilik Aşık Zülali'den selam diyoruz herkesi. Cümleten selamlar.